Merhaba sevgili gençler. Sıkılmadan çalışacağınızı düşündüğüm destek ve hareket sistemi ile ilgili zihin haritalarımı yedi video halinde hazırladım. Şimdi çalışırken başka hiçbir kaynağa ihtiyaç duymadan ilerleyeceğiniz videolarıma başlıyorum. Kemik doku ve çeşitleri ile ilgili videoma başlamadan hemen önce şu an beni izleyip hala kanalıma abone değilsen abone butonuna basıp hemen gelmeni ve bana destek olmanı istiyorum. Şimdi kemik dokunun özelliklerine birlikte bakalım arkadaşlar. Embriyonik dönemde hiyalin kıkırdağın gelişmesiyle oluşan dokuya kemik doku adını veriyoruz. Hatırlayın, bizim embriyonik dönemde, yani olgunlaşmaya başlamadan önce hiyalin kıkırdaktan oluşmuş bir yapımız vardı. Bunu bundan önceki videoda anlatmıştık. Gelişmemizin anne karnında devam etmesiyle bu hiyalin kıkırdak gelişip kemik dokuyu meydana getiriyor. Hatta e, doğduktan sonra da hiyalin kıkırdağımızın e, kemik dokuyu oluşmadığı bir yerimiz vardı. Orası da bıngıldağımız diye söylemiştim. Şimdi kemik dokunun içerisinde kan damarları ve sinirler çok fazla miktarda var. Bu nedenle kemik doku kendini yenileyebilir, onarabilir ve tamir edebilir. Kemik dokunun hücresine osteosit, ara maddesine osein adını veriyoruz. Hatırlayın, kıkırdak dokuda kondrosit ve kondrin gibi şeyler söylemiştik. Kondrosit dediğimiz kıkırdak doku hücresiydi. Ara maddesine ise, kıkırdak dokunun ara maddesine ise kondrin adını vermiştik. Benziyor birazcık bunlar. Kemik doku hücresi arasındaki boşluklara da lakün adını veriyoruz. Bu arada bir sürü boşluk var. Şimdi kemik yapıcı hücreler ve kemik yıkıcı hücreler var sevgili gençler. Kemik yapıcı hücreleri osteoblast, kemik yıkıcı hücreleri ise osteoklast adını veriyoruz. Genç bir bireyde, yani şu an beni dinleyen sende, osteoblast miktarı osteoklast miktarından fazladır. Ancak anneanneni, babaanneni, dedeni düşünürsen onlardaki osteoklast miktarı osteoblast miktarından fazladır. Yani seninle aynı anda babaannen yolda yürüyorsunuz. Beraber ikiniz birlikte düştünüz. İkinizin de herhangi bir yerinde bir kırık, çatlak vesaire meydana geldi. Senin hücrelerin, kemik yapıcı hücre miktarın daha fazla olduğu için sen daha çabuk iyileşirken babaannen daha geç iyileşmiş olacak. Şimdi şekil üzerinden bakacak olursak arkadaşlar, osteosit dediğimiz şeyler neydi? Kemik dokunun hücreleriydi. Bunların arasındaki boşluklardaki kalan maddelere ise osein adını vermiştik. Buralarda kan damarları ve sinirler bol miktarda vardı. Burada da göstermeye çalıştım. Aynı zamanda bir de arkadaşlar kemikte, aslında uzun kemik içerisinde var bu. Havers ve Volkmann kanalı adını verdiğimiz kanallar var. Volkmann kanalı dediğimiz kanal enine olan kanaldır. Boyuna olan kanala da Havers kanalı adını veriyoruz. Biraz sonra bunu daha detaylı bir şekilde göreceğiz. Şimdi ilerleyecek olursam ben ne dedim arkadaşlar? Kemik dokunun bir ara maddesi var. Bu ara maddesinin adına osein adını veriyoruz dedim. İşte bu osein dediğimiz madde inorganik ve organik bileşenlerden oluşuyor arkadaşlar.
İnorganik bileşenler içerisinde birçok tuz var. Bu tuzlar kemiğe sertlik kazandırırken organik bileşikler içerisinde, yani kemik dokunun ara maddesinde bulunan organik bileşiklerde protein yapılı kolajen liflerden meydana geliyor. Bunlar da kemiğe esneklik kazandırıyor. O zaman yetişkin bir insandaki kemik dokudaki inorganik madde miktarı organik madde miktarından fazla oluyor. Neden? Çünkü sert bir yapı kazanmış olması gerektiği için. Tamam mı arkadaşlar? Şimdi bu inorganik maddelerin, organik maddelerin, kemik dokuda bulunanların ne iş yaptığını gördüğümüze göre doku yapısına göre kemikleri bir inceleyelim. Sert kemik doku, süngerimsi kemik doku olmak üzere ikiye ayırdığımız doku yapısına göre kemiklerimize bakacağız. Bu kemik çeşitleri, yani kemik doku çeşitleri arkadaşlar tüm kemiklerde bulunuyor. Onu da ekstra söylemiş olayım. İlk olarak bakacağımız kısım sert kemik doku ile ilgili kısım olacak. Bütün kemiklerin dış yüzeyinde bulunan dokuya sert kemik doku adını veriyoruz. İçerisinde kan damarları ve sinirler olduğu için bu kemik dokunun beslenmesini ve oksijen almasını sağlamış oluyor. Aynı zamanda hani besini oksijen almak iyi bir şey ya ve bir de kemiğin içerisinde bulunan atık maddeler var. İşte o atık maddelerin de bu kan damarları sayesinde atılmasını sağlamış oluyor arkadaşlar. Biraz önce ne demiştim? Kemik dokunun içerisinde kanallar var. Boyuna uzanan kanallara Havers kanalı, enine uzanan kanallara Volkmann kanalı adını veriyoruz. Sert sıkı kemik dokunun içerisinde bulunan yapılardır diyoruz arkadaşlar. Şimdi süngerimsi kemik dokuya bakacak olursak, süngerimsi kemik doku dediğimiz şey tüm kemik çeşitlerinin baş kısmında bulunan yapı oluyor. Hemen şekle bakacak olursanız hemen şöyle bir kemiğimiz var. Bunun baş kısmında süngerimsi kemik doku bulunmuş oluyor. Süngerimsi kemik doku dediğimiz şey böyle gözenekli olan yer. Sıkı kemik doku dediğimiz onun dışında kalan bu ten rengiyle çizdiğim yer var ya, orası da sıkı kemik doku olmuş oluyor. Yani süngerimsi kemik doku içte, sıkı kemik doku onun dışında kalan bir yapı olmuş oluyor. Gözenekli yapısı sayesinde baskılara karşı dayanabilme özelliğine sahip bir dokudan bahsediyoruz. Sıkı kemik dokuda olduğu gibi burada kanal sistemi yok. Yani Volkmann ve Havers kanalı burada bulunmaz. İçerisinde kırmızı kemik iliği var arkadaşlar. Bu noktacık noktacık olan yapılar kırmızı kemik iliği hücrelerinin barındırdığı yapılar olmuş oluyor. Bu kırmızı kemik iliği hücrelerinde de kan hücrelerinin üretimi gerçekleştirilmiş oluyor. Sıkı ve süngerimsi kemik doku ile ilgili bilmemiz gerekenleri gördük. Buradaki bilgiler size soru çözerken yeterli olacak bilgilerdir. Şimdi şekillerine göre kemikleri incelemekle devam edelim kemik doku ve çeşitlerimizi.
Şekillerine göre kemikler uzun kemikler, kısa kemikler, yassı ve düzensiz şekilli kemikler olmak üzere dört çeşite ayrılıyor. Bütün kemiklerde sıkı kemik doku, süngerimsi kemik doku var dedim. Aynı zamanda tüm kemiklerin dış yüzeyini saran bir zar var arkadaşlar. Buna periost adını veriyoruz. Aynı zamanda diğer ismine kemik zarı diyoruz. İçerisinde bol miktarda kan damarı ve sinirler olduğu için kemiğin beslenmesini, onarılmasını ve enine kalınlaşmasını sağlayan yapıya periost adını veriyoruz. Periost gördüğünüz zaman zaten aklınıza ilk önce gelmesi gereken kısım enine büyüme olacak arkadaşlar. Enine kalınlaşma da diyebiliriz. Şimdi yanda bir uzun kemiğin şeklini çizmeye çalıştım. Şekil üzerinden bir inceleyelim. Sıkı kemik doku, süngerimsi kemik doku bütün e, kemik çeşitlerinde var dedik değil mi? Sıkı kemik doku bu ten rengiyle çizdiğim yer oluyor. Onun içerisinde süngerimsi kemik doku var. Süngerimsi kemik dokunun içerisinde ne vardı? Kırmızı kemik iliği hücreleri vardı. Kan yapımından sorumlu hücrelerdi. Biraz arkasına kaydığınız zaman epifiz plağı dediğimiz yapı var. Bunu uzun kemik içerisinde anlatacağım. Ama kısaca burada da söyleyecek olursam epifiz plağı dediğim yerde boyuna büyümeyi sağlayan kısım olmuş oluyor. Sarı kemik iliği dediğimiz kısım var. Bakın bu uzun kemik olduğu için dikkat etmenizi istiyorum. Sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerde bulunuyor. Bunun içerisinde bulunan ilik sayesinde de bazı akyuvar hücrelerinin üretimi gerçekleştirilmiş oluyor. Bir de kemik zarını görmüştük zaten. Hemen tüm kemiklerin dış yüzeyinde bulunan bir yapıdan bahsediyoruz yine. Bu periost dediğimiz kemik zarının içerisinde de kan damarı ve sinirler vardı. Bu da kemiğin beslenmesini, onarılmasını ve enine kalınlaşmasını sağlamış oluyordu. Şimdi şekillerine göre kemikleri detaylı bir şekilde inceleyelim. İlk bakacağımız kemik çeşidimiz uzun kemik olacak. Şimdi kol ve bacakta bulunuyor arkadaşlar. Bunların örneklerine de zaten biraz sonra değineceğim. Uzun kemikte sarı kemik iliği var ve sarı kemik iliğinin başka bulunduğu hiçbir kemik çeşidi yok. Karşımıza bu gelebilir, sorulabilir çünkü sadece burada olduğu için. Sarı kemik iliğinde bazı akyuvar hücreleri üretiliyor. Biz ne demiştik? Süngerimsi kemik doku içerisinde de kırmızı kemik iliği hücreleri vardı. Orada da kan hücreleri üretiliyordu. Bakın sarı kemik iliğinde de bazı akyuvar hücrelerin üretimi gerçekleştirildiğini burada görmüş oluyoruz. Uzun kemik içerisinde süngerimsi kemik dokunun miktarı sıkı kemik dokuya oranla az arkadaşlar. Hemen bir üstteki şekle bakacak olursam hemen şöyle şeklini ge- geleyim buraya. Bakın sıkı kemik doku ten rengiyle çizdiğim yerde, süngerimsi kemik doku bir kırmızı ile gösterdiğim yer. Bakın e, sıkı kemik dokunun şöyle hemen e, taralıyorum bakın arkadaşlar. Bakın ne kadar fazla.
Süngerimsi kemik doku ona oranla az. Bu diğerlerinden farklı. Çünkü e, yassı, kısa ve düzensiz şekilli kemiklerde bunun tam tersi bir durum olduğu için bu da önemli olan bilgilerimizden birisiydi. Uzun kemiğin baş ve gövdesi var. Baş ve gövde kısmı var. Hemen şöyle çizecek olursam arkadaşlar şu kemik olsun. E, şurası baş kısmı, burası gövde kısmı oluyor. Baş ve gövde kısmı arasında epifiz plağı adını verdiğimiz yer var. Biraz önce söylediğim gibi bu yapı kemiğin boyca büyümesini sağlayan bir yapı oluyor. Hatırlayınız, periost dediğimiz yapı da neydi? Kemik zarıydı. O da kemiğin enine büyümesini sağlıyordu. Boyuna büyüme ve enine büyümeyi sağlayan kısım da yine bizim için önemli kısımlarımızdan birisi. Şimdi arkadaşlar epifiz plağı dediğimiz yer kıkırdak yapılı bir yer. Burası on dokuz yirmi üç yaş gibi e, zaman aralığında, yani o zamana kadar e, normalde kıkırdak yapılı, ancak o zamana gelmeye başladığında kemikleşmiş oluyor. İşte böylelikle bu plak bizim boyumuzun uzamasını sağlıyordu ya, işte kıkırdak olduğu için sağlıyordu. Artık kemikleştiği andan itibaren boyumuzun uzamasını durduruyor. O nedenle büyümemiz sınırlı bir hale gelmiş oluyor sevgili gençler. Şimdi biraz önce ne demiştim? Kol ve bacakta bulunan kemikler uzun kemikler demiştim. Bunlar uyluk, kaval, baldır, pazu, ön kol ve dirsek kemikleri olarak karşımıza çıkıyor. Bunu niye verdim? Bazı zor kaynaklar çözerken karşınıza gelebilecek örneklerden birkaçı bu. O nedenle bunları da burada vermiş oldum. Vücudumuzdaki uzun kemikleri de tanımanız için. Tıp okuyacak arkadaşlarımız bunların tabii ki hem Latince isimlerini hem de daha detaylı kısımlarını görmüş olacaklar. Şimdi gelelim kısa kemiklere ve daha sonrasında yassı ve düzensiz şekilli kemikleri incelemeye. Kısa kemikler uzunlukları, genişlikleri ve kalınlıkları hemen hemen birbirine benzeyen kemiklere kısa kemikler adını vermiş oluyoruz. El ve ayak bilek kemiklerimiz kısa kemiklerimize örnektir arkadaşlar. Peki uzun kemiklerde sarı kemik iliği vardı. Kısa kemiklerde var mıdır? Hayır. Biz ne demiştik? Sarı kemik iliği sadece uzun kemiklerde var demiştik. O nedenle burada kırmızı kemik iliği varken sarı kemik iliğinin olmadığını unutmayınız. Bu çünkü bizim karşımıza gelebilecek bilgilerden birisi. Bir de ben size ne demiştim? Uzun kemiklerde süngerimsi kemik dokunun miktarı sert kemik dokunun miktarından azdı. Ancak bakın kısa kemiklerde ve bunun dışında yassı ve düzensiz şekilli kemiklerde hep böyle olacak. Süngerimsi kemik dokunun miktarı sert kemik dokunun miktarından fazladır arkadaşlar. Yassı kemiklere gelecek olursam adı üzerinde yassı burası. İnce ve yassı olan kemiklere yassı kemikler adını veriyoruz.
E, şu an mesela buna ne örnek verebilirsiniz hocam diyecekseniz, şu an oturarak eğer beni dinliyorsanız e, o üzerine oturduğunuz kemik yassı kemik olmuş oluyor. Kafatası, kaburga, kalça ve kürek kemikleri yassı kemiklere örnek verilebilir. Burada da yine kırmızı kemik iliği varken sarı kemik iliğinin olmadığını unutmayınız. Çünkü sarı kemik iliği sadece e, uzun kemiklerde vardı. Aynı zamanda süngerimsi kemik dokunun miktarı sert kemik dokunun miktarından da fazladır diyebiliriz. Gelelim düzensiz şekilli kemiklerimize. Bu düzensiz şekilli kemikler adı üzerinde belli bir şekli olmayan kemikler. Bu nedenle bunların şekli olmadığı için ve aynı zamanda süngerimsi kemik dokunun miktarı sert kemik dokudan da fazla olduğu için baskılara dayanıklı olan kemiklerdir bu kemiklerimiz. Bunlar da nerelerde bulunur diyecek olursanız omurlarımızda ve çene kemiklerimizde örnek verebiliriz bunlara. E, süngerimsi kemik dokunun miktarının sert kemik dokudan fazla olduğunu, kırmızı kemik iliğinin olup sarı kemik iliğinin olmadığını da yine bilmemiz gereken bilgiler arasında. Bakın burada sadece bilmemiz gerekenler aslında örnekleri. Çünkü onun dışında kalanlar hemen hemen birbiriyle aynı. Mesela süngerimsi kemik dokunun sert kemik dokudan fazla olması, kırmızı kemik iliğinin olup sarı kemik iliğinin olmaması bu üç kemik çeşidi içinde ortak olan özelliklerimizdi. Bunları da söylemiş olayım. Devam edecek olursam son olarak burada bahsetmek istediğim kısım M E P kitabında da verildiği için söylemek ve bahsetmek istiyorum. İskeletimizin bölümlerine bakacak olursak baş iskeleti, gövde iskeleti ve üyeler iskeleti olmak üzere üç çeşit iskeletimizin bölümleri var. İşte baş iskeletimiz kafatası ve yüz kemiklerinden oluşuyor. Gövde iskeletimiz omurga, göğüs kemiği ve kaburgadan oluşuyor. Üyeler iskeleti dediğimizde kol ve bacak kemiklerimizden meydana geliyor. Baş iskeletimizde kafatası ve yüz kemiklerimiz var dedik ya. Burada sadece hareketli olan bölgemiz alt çene kemiğimiz olmuş oluyor. Gövde iskeletinde omurgamız var ve burada göğüs kemiği ve kaburgalar var dedik ya. Omurgamız omurlarımızdan meydana geliyor. Omur dediğim şey neydi? Düzensiz şekilli kemiklerin bir araya gelmesiydi. İşte e, omurga dediğimiz yapıda boynumuzdan başlayarak kuyruk sokumumuza kadar devam eden bölgemize omurgamız adını veriyoruz. Şimdi burada şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Çünkü bazı kaynaklarda karşıma geldi. İşte atlas kemiği, eksen kemiği verilmiş ve M E P kitabında da bu yazıyor. O nedenle karşımıza gelebilir. Omur dediğimiz bölgemiz boynumuz, sırtımız, belimiz, sağrı ve kuyruk sokumumuz olmak üzere beşe ayrılan yapımız. Boyun omurlarının birincisine atlas, ikincisine de eksen adı veriliyor. Şu atlas ve eksen kavramı dışında böyle kaça ayrıldığını çok bilmenize gerek olmasa bile hani ben orada omurlarımızın vücudumuzda beşe ayrıldığını ve bunların omurlarımızın yani boynumuzda bulunan omurların birincisine atlas, ikincisine eksen verildiğini söylemek adına beşe ayrıldığını belirtmek istedim. Dediğim gibi buradaki atlas ve eksen kavramı bizim karşımıza gelebilir. O nedenle burada bunu söylemek istiyorum arkadaşlar.
Gelelim burada hani omurgamız, göğüs kemiğimiz ve kaburgamızdan oluşuyor dedim ya. Kaburga dediğimiz yerde göğüs bölgesindeki iç organları koruyan, destekleyen ve aynı zamanda soluk alıp vermemizi kolaylaştıran bir gövde iskeletimizi oluşturan yapılarımızdan birisi olarak karşımıza geliyor. Bu son sayfayla ilgili sadece bilmenizi istediğim şey şuradaki atlas ve eksen kemiklerinin nerelerde bulunduğu. Ee, onun dışında çok önemli değil burası. Bundan önceki kısımlara daha detaylı bir şekilde bakabilirsiniz. Dediğim gibi M E P kitabında da buradaki son sayfadaki yazdığım bilgiler var olduğu için ben de özellikle vermek istedim. Evet sevgili gençler, kemik doku ve çeşitleriyle ilgili videom burada sona erdi. Bundan sonraki videom eklemler ile ilgili olacak. Yorumlardan anlamadığınız kısımları sorabilir ve destek olmak için yorum yazabilirsiniz. Videolarımın devamı için beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.